Ey alemlere rahmet olan arşın nuru, sana yanık, gönül sana sevdalı. Yüzyıllarca geç kaldım, seni göremedim, sana yetişemedim. Taif'te vücudumu siper edip gerilemedim. Mübarek bedenin yaralar içinde, kanlar içinde tüm acıları tadarken sana yetişemedim. Ellerini semaya, gönlünü Allah'a açtın, dua ettin, niyaz ettin. Onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar diye sebat ettin. Merhametin acılarından çok üstündü hepsinin. Sana yetişemedim. Sana biat ettim. Seni görmeden inandım. Şehadet ederim ki sen hak peygambersin. Şehadet ederim ki yeryüzüne Kur'an'ın nurunu kendi yaşantısıyla aydınlatan, kuşatan, yayan Muhammed Mustafa'sın sen. Sana yetişemedim. Seni çok sevdim. Seni görmeden inandım. Seni görmeyi çok istedim. Ama umutluyum. Hasretlerimle mutluyum. Hani diyorsun ya bir hadisinde, beni rüyasında gören gerçek görmüştür diye. İşte ben de ümit varım. Ümitlerimi yitirmedim. Sana inanmakta hiç mi hiç şüphe getirmedim. Kaç gece düşlerimde bekledim. Dualara dua, niyazlara niyaz. Kaç gece ümitlerime ümit ekledim. Göremedim seni rüyamda, sana yetişemedim. Seni rüyalarda hala göremeyişim hatadan mı, kusurdan mı?
Hatadan mı? Kusurdan mı?
Seni isterken halimdeki noksanlardan mı? Göster artık yüzünü. Ey gül yüzlü, güzel sözlü Resulüm. Göremedim seni rüyamda, sana yetişemedim.
Yalvarıyorum Allah'a, onu ne olur rüyamda görecek kadar sevdir ya Rab. Öyle sevdir ki ona layık ümmet, ona layık nefer olayım. Yeter ki yüzüne bakmaya müstehak olayım. Evet, evet belki aciz, belki zayıftır sevgim seni görmeye. Ama kararlıyım, kararlıyım seni son nefesime kadar sevmeye. Göremedim seni rüyamda, sana yetişemedim. Yüzünü görmeye belki layık değilim. Bari ne olur, ne olur ayağının tozuna yüzünü süreyim. Ben sana biat ettim ve vaat ettim. Göresiye kadar seni matem tutsun, yas tutsun hep düşlerim. Kurumasın, boşalsın, dinmesin hiç gözyaşlarım. Çünkü göremedim seni rüyamda. Çünkü sana yetişemedim.